Doksanlarda Türkiye. Allah.
Evet Uğur Bey, eminim.
Allah. Aga Uğur Mumcu.
Geri dönüşü olmayan bir yola giriyorsun Şevko.
F.
Farkındayım ama lanet olası mahluklar beni büyük satışa getirdi.
Allah rahmet eylesin.
O yüzden ne biliyorsam anlatacağım. Elle tutulur bir şey vardır umarım. Derin devlet, mafyalar, baronların işleyiş şekli, tahsilat mekanları, beyaz şeker ticareti, kaçakçılık, silah ticareti ve aklına gelebilecek bütün illegal işler hakkında bilgim var.
Hasan eyvallah abi.
Sana ne lazım? Harika. Dur, malzemelerim dolapta olacak. Hemen dönüyorum. Ses kayıt cihazı var. Seni bozmaz değil mi Şev... Şevko? Öldün mü? Yok, kestiriyorum. doksanlı yılların Türkiye'si. doksanlar Türk milletinin gözünde büyük önemlere sahiptir. Birçok kişinin en muazzam, en rahat yıllarıydı. Sosyal hayatı yüksek bireyler, siyasi figürlerle pek fazla ilgilenmeyen gençler, sokak kültürüne bağımlı olan minik veletler. doksanlar en çok bahsi olan nostalji yıllardan biridir. Parlak yıllar olarak adlandırılan bu dönemler ne yazık ki aslına bakılırsa o kadar da parlak değildi. Ya da mum ışığını güneş ışığı sanan doksanlı yılların bireyleri oldukça abartıyor ya da fazlasıyla saflardı. Olayın özüne bakacak olursak doksanlı yılların Türkiye'si adeta kaynayan bir kazan gibiydi. Koalisyon hükümetleri, gündeme giren radikal İslamcılar, medyatik cinayetler, ekonomik krizler, siyasette giderek etkinliğini hissettiren Kürt meselesi, faili meçhul cinayetler, yolsuzluklar, derin devlet muhabbetleri, etnik katliamlar ve yükselen siyasal İslam gibi daha niceleri
Oh. Ay maşallah şu yakışıklılığa bak ya. Rabbim özenerek yaratmış.
bu kazanda kaynayıp durdu. Kaynayan kazanın ateşini kısmakla görevli olan
Yeter artık yeter, daha fazla bu ikiliyi görmek istemiyorum. Ne olur biri buna dur desin ya.
politikacılar ise bu soruna çözüm bulmak yerine koltuk sevdasına düşmüş kendi aile menfaatlerini düşünüyorlardı. Bırakın milletvekilliğini, ayakkabı boyacısı olmayacak tipler meclise giriyor, kolpalar sıkarak milletin vekili değil çıbanı oluyorlardı. Her zamanki gibi kötü olayların sonucunda ortaya çıkan faturayı her daim halk ödüyordu. Devlet otoritesinin sık sık sarsıldığı doksanlı yılları, derin devletin deşifrelerini ve faili meçhul cinayetlerin perde arkasını Yusuf Kayaalp ile birlikte aralamak mı istiyorsunuz dostlarım? Hay hay, bin dokuz yüz doksan.
Aa pala.
Oğlum siz beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Hayırdır baba? Kardeşin nerede? İktidardaki kırk ikinci günümüzü arkadaşlarıyla kutluyor.
Hocam bir jet ski'me.
Ah, hanedan üyeleri de boş durmuyor. Annenin pırlanta haberleri, kız kardeşinin davulcusu, erkek kardeşinin araba sevdası yüzünden kamuoyu üzerime geliyor. Nedir oğlum benim sizden çektiğim? Haklısın baba. Haklıyım tabii. Yoruldum evlat. Modern bir Türkiye beni çok yoruyor. Her şeyi geçtim, meclise pijamayla gitmeme bile laf yapıyorlar. Lanet olsun böyle hanedanlığa. Doğru söylüyorsun baba. Hadi bunu kutlayalım. doksanların başında Türkiye Cumhuriyeti'nde daha önce başbakanlık yapmış Turgut Özal vardı. Özal ailesinin şatafatlı davranışları yüzünden kamuoyunda padişah olarak eleştirilere maruz kalmıştı. Fakat Özal Türkiye'sinde First Lady'ler ve prensler değil, irtica ve siyasi cinayetler konuşuluyordu. Önce orduda irticai faaliyetlere katıldığı sürülen on beş subay tekmelenerek ordudan atıldı. Bu olaydan daha bir ay bile geçmeden Türk Hukuk Kurumu Başkanı ve Atatürkçü kimliğiyle bilinen Muammer Aksoy kurşunlanarak hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Din konusundaki düşünceleri yüzünden İslami Hareket Örgütü tarafından öldürüldüğü söylenen Aksoy Türkiye Gündeminde şok etkisi yaratmıştı. Bu şok etkisinden bir ay sonra şeriatçılığa karşı olan Hürriyet gazetesi yayın yönetmeni Çetin Emeç ve şoförü de gizemli bir şekilde öldürüldü. Daha sonra MİT'in en önemli adamlarından Aslan Akbey, pardon Hirram Abbas öldürüldü. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu sefer de eski milletvekili olan Tesettür karşıtı Bahriye Üçok öldürülmüştü. Kimin eli kimin cebinde belli değildi. Şeriatçılar ve laiklerin çatışması artık cinayetlerle süsleniyordu. Ama Türkiye sadece irticai hareketlerle değil, aynı zamanda P K K ile de oldukça sert mücadele ediyordu. bin dokuz yüz doksan yılı aynı zamanda ekonomi üstadı Tansu Hanım'ın da piyasalara çıktığı yıldı. Çıkar çıkmaz ekonomiyle ilgili vaatler vererek ekonomistleri korkutmaya başladı.
Hayır. Zaten Türkiye'de benim bildiğim en başarılı iki tane ekonomist var. Bir, Tansu Hanım, Tansu Çiller. İki, Recep Tayyip Erdoğan. Bu ikisi de ekonomi yönetimleriyle bu alanda ne kadar yetkin ve ne kadar başarılı olduklarını Türk milletine kanıtlamışlardır. Geçmişe doğru bir bakarsanız tabii.
doksan yılı yine bir MİT çalışanının ve birkaç cinayetin sonunda geride kalmıştı. bin dokuz yüz doksan bir. Ne rezalet bir yıldı be kardeşim. Sormayın Sayın Cumhurbaşkanım. Ama beterin beteri varmış derler. O yüzden pek de kafanıza takmayın derim. Haklısın. Beyler selamun aleyküm. Bölgesel krizlere sebep olacak hamleler yapıyorum da şimdiden kusura bakmayın. Ne yaparsan yap bizi ilgilendirmez. Ne yani? Yarım milyon göçmen senin için bir sorun teşkil etmez mi? Senin ben bıyığını... doksan bir yılında Türkiye'de gözler Irak ve P K K'ya çevrilmişti. Saddam Hüseyin'in Sovyetler yıkıldı ve Türkiye'nin A B D için önemi kalmadı ve artık mabatlarını korumasına da gerek yok sözü iki ülke arasındaki fitili ateşlemişti. Saddam resmen savaşta tek başınıza kalırsınız diyerek Türkiye'yi ağır bir şekilde tehdit ediyordu. Turgut Özal sallandırmak lazım bu puştu diyerek Saddam Hüseyin'in bu tehditlerini Junior Özal'larında takmamıştır. Fakat İran bölgesel krizleri ve savaş yanlısı politikası yüz binlerce göçmenin Türkiye'ye girmesine sebep olmuştu. Bu insani bir tavır olsa da ilerleyen dönemlerde büyük sorunlara sebep olacaktı. Ne demek mi istiyorum? Türkiye'ye neden geldiniz? Savaş var abi. Türkiye cennet. Öyledir ama bu silahlar nedir? Büyük büyük dedemden emanettir. Ne A K kırk yedi ve C dört mü kalmış? Dostum harika bir dedem var. Buyur. Böylece P K K Türkiye'de güç kazanmaya devam etmiş ve birçok bölgede eylem gerçekleştirerek yüzlerce askerin, polisin hatta sivil halkın canına kıymıştır. P K K cirit atıp olaylara karışıp can yakarken faili meçhul cinayetler de hala devam ediyordu.
Jitem geliyor.
bin dokuz yüz doksan iki. Mesut Yılmaz hükümetinin gusülsüz dönemi yerini Süleyman Demirel'e bırakmıştı. Fakat Demirel olayın gusül abdestiyle ilgili olmadığını kısa sürede çözmüştü. Yeni yılın daha ilk ayında bombalı saldırılar olmuş ve birçok vatandaş yaralanmıştı. Patlamanın kırkı çıkmadan D G M başsavcısı öldürülmüş, birkaç hafta sonra da yeni bombalı saldırılar olmuştu. Yani bin dokuz yüz doksan iki yılında her ay birkaç bombalı saldırı oluyor ve P K K ile Dev Sol örgütleri Cumhuriyeti kaosta süslüyorlardı. Özellikle P K K artık haddini fazlasıyla aşıyordu. Herifler doğu illerine giriyor, şehri kuşatıyor ve orduyu zor duruma sokuyordu. Yani lavuklar artık kısmen Türkiye'yi işgal ediyorlardı. P K K'nın en güçlü olduğu dönemler hiç şüphesiz doksanlardı. Bu yüzden örgüte karşı kurulan gayri resmi kurumlar da vardı. Bunların başında jandarma, istihbarat ve terörle mücadele, kısacası JITEM vardı. JITEM derin devletin en önemli kollarından biriydi. Bir numaralı vazifesi P K K ve yandaşlarını ortadan kaldırmaktı. Bu yüzden Güneydoğu'daki pek çok cinayetin bu oluşum tarafından işlendiği düşünülmektedir. Bıdı bıdı yapma kral.
Kalıbının adamı ol. En önemli üyeleri Pala, Cem Ersever ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'dı. Kürtçülük yapan bir gazeteciyi öldüren JITEM'in bu görevinde Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın yaptığı iddia edilmiştir. Fakat ilerleyen dönemlerde JITEM işin tezeni çıkarmaya başlayacak ve şiddetini kat ve kat artırarak işi ticarete dökecekti. Bu şiddet kendi üyelerinin bile zoruna gidecekti. bin dokuz yüz doksan üç. Bu dönemlerde kamuoyunda şırdanın mumarına denk gazeteciler vardı. Mehmet Ali Birand, Soner Yalçın ve Uğur Mumcu. Uğur Mumcu derin devlet yolsuzluk masası gibi Türkiye'nin karanlık olaylarını ifşalayan namuslu, korkusuz, tek kalemle numaracı horozları kabrine yollayan biriydi. Siyasal İslamcıları da çok ağır bir şekilde eleştiriyordu.
<laughs> Numara diyoruz.
Yine açgözlü siyasiler ve derin devletlerin karanlık elleriyle ilgili çalışması sürerken evinden çıkmış ve arabasına binmişti. Ne yazık ki büyük üstad suikast sonucu hayatını kaybetmiştir.
Allah rahmet eylesin.
Uğur Mumcu'nun ölümüyle ilgili birçok teori vardır. Cinayeti İslami Kurtuluş Örgütü üstlense de konu bugüne kadar hiçbir şekilde netlik kazanmadı. Fakat bazı kafalara göre bu cinayet derin devlet veya devletin bizzat kendisi tarafından yapıldı. Konuyla ilgili Sedat Peker parmaklarıyla birini gösterse de cinayet gizemine hala
Bu arada Sedat Peker muhtemelen bunu daha önce zaten anlatmıştık ama geri dönüyor. Ee, bir gazeteci, şu an ismini hatırlamıyorum kusura bakmasın. Aldığım bilgi Sedat Peker'in bilgisinden çev- şey, çevresinden bilgi alıyor. Sedat Peker videolara, yayınlara tekrar başlayacak diye bunu paylaşıyor. Sedat Peker de Twitter hesabından bunu beğeniyor. Hani bu bir iddiaydı ama bu özellikle bu bahsettiğim son olaydan sonra falan e, sanırım e, şeyi kesinleşti yani döneceği. <clears throat>
koruyor. Uğur Mumcu'nun suikastinden daha bir ay bile geçmeden A B D karşıtı söylemleriyle gündem olan Orgeneral Eşref Bitlis'in bindiği helikopter arızalanarak düştü.
Paşam Allah rahmet eylesin.
Genelkurmay olayın teknik bir arızadan meydana geldiğini açıklasa da bunun kolpa olduğunu bu videoyu izleyenler bile biliyor. Bizimle aynı kafada olan ve JITEM'in en önemli isimlerinden biri olan Cem Ersever de bu durumu kınamak için birçok arkadaşlarıyla askerlikten istifa etti. doksan üç yılı sadece bu olaylarla bitmedi tabii ki. P K K ve D S O L örgütleri bu yılda da paydos etmiyor ve mesaiye kalıyordu. Ama doksan üç yılının en vurucu olayı da yaklaşıyordu. Halk beni çok seviyor. Aynen öyle Peder Bey. Onların bu sevgisine layık olmam lazım. Estağfurullah Peder Bey. Sizin gibi Ali Cenap bir cumhurbaşkanları varken bırakın lütfen bir mütevazı ayaklarını.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Önden eylesin, ölecek birazdan.
La sen onu bunu bırak da iki milyar değerinde şirket kurmuşsun. Parayı nereden buldun? A, şey, ya bırak lafı gevelemi. Ah. Baba, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Turgut Özal şüpheli bir şekilde hayatını kaybeder. Onun da ölümü günümüzde dahil komplo teori hastası olan Türk milleti tarafından suikaste bağlanır. Hatta bazıları Turgut Özal'ın eşi tarafından öldürüldüğünü bile ortaya atmıştır. Hanım dırdırından mı öldü orası bilinmez ama konuyla ilgili hala net bir şey yok. Özal'ın ölümüyle koltuk Süleyman Demirel'e geçti ve o da hükümeti Tansu Çiller'e verdi. Türkiye siyasi değişimlerle uğraşırken Suriye'de bulunan P K K kampındaki tüy yumağı ise
Aslan Bey mesajlarınızı görüyorum. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan falan yazıyorsunuz. Bunda bir problem yok. Ama spam yaparsanız banlanırsınız. Onun yerine yayınla alakalı sohbet muhabbet üzerine konuşursanız fikriniz yayın içerisinde beni pek ilgilendirmiyor yani.
Türkiye yıkılacaktır. Herkes P K K'nin gücüyle uğraşacaktır. Bu konuda devlete kırgın olan Kürtleri kullanmak hangi dine mensup
Oğlum bu şeyi o kadar kötü ki bu röportajı izlediniz mi bilmiyorum. Daha önce burada da göstermiştim. Herif Baba sürekli burnunu çekiyor. Yani bu nasıl bir kokain? Bu ne? Yani işte P K K yeter dur anasını satayım, ne dediğini anlayamıyorsun. O kadar burnunu <laughs> çekiyor ki herif.
Devlete kırgın olan Kürtleri kullanmak hangi dine mensup olursanız olun o dinen vaciptir. Ne demek istiyorsunuz?
Tam, tam olarak böyle abartı değil.
Sadece doğuyla yetinmeyin. Her yerde, özellikle de turistik bölgelerde isyan ateşini yakın diyorum. Mendil vereyim mi? Böylece P K K harekete geçti ve Türkiye'nin dört bir yanında eylemlerine devam etti. P K K ile ter atmaya devam eden Türkiye'nin diğer bir sorunu olan radikal ve siyasal İslam'da gün geçtikçe problemler oluşturuyordu. Bunun en kötü sonuçlarından biri de Sivas katliamıydı. Radikal İslamcı olan bir grup cuma namazından çıktıktan sonra Madımak Oteli'nde kalan Aziz Nesin'in dini eleştirilerini protesto etmek için bölgede toplanmaya başladı. Kalabalık tribe girdi ve oteli yakarak çoğunluğu Alevi olan otuz üç sanatçı ve yazarın ölümüne sebep oldu.
Aptallar.
Türkiye şok geçirmekten artık panik atak olmuştu. Terör örgütleri mi dersiniz, radikal gruplar mı dersiniz, anasının örekesi mi dersiniz bilinmez ama doksan üç yılı en çalkantılı dönemde. Bu çalkantılı yılda terörle mücadelede bir numaralı adamlardan biri olan Cem Ersever de artık karakter olarak değişmeye başladı. Gazeteci Soner Yalçın'a terörle yürütülen mücadelenin oldukça yanlış olduğunu ve derin devletin pis işlerini anlatmaya başladı. Ama çok konuşanın dili kesilir atasözünü unuttu ve kafasındaki kurşunla hayatını kaybetti. Cinayeti ise Yeşil'in yaptığı iddia edildi. bin dokuz yüz doksan dört. Tansu Çiller'in başbakan olduğu bu dönemlerde iki büyük vaadi vardı. Birincisi ekonomi, ikincisi terördü. Ekonominin içinden geçti ve terörü bitiremedi. <coughs> Türkiye'nin teröre ayırdığı bütçeler ekonomide büyük açıklar yarattı. Bu ve bunun gibi daha otuz Şubat'a kadar sayabileceğimiz sebepler yüzünden bin dokuz yüz doksan dört yılında büyük ekonomik bir kriz patladı. Tansu ablam, gözünü seveyim bir daha vaat verme. Ama durumu da düzelt. Tansu tamam dedi ve beş Nisan kararlarıyla faturanın borcunu halka kilitledi. Harikasın başkanım. Siyasal İslam'ın yükseldiği Türkiye'de parlayan yıldız Refah Partisi ve lideri Necmettin Erbakan'dı. Refah Partisi milli görüş gömleğiyle Cumhuriyet tarihinde görülmemiş demeçler veriyordu. Bunlardan en önemlisi de günümüzde kendini Mehdi ilan eden Hasan Mezarcı'ydı.
Birazdan.
Fakat yapılan yerel seçimlerde Refah Partisi
Demiş ki halkın bilmediği bir bilgi verir misin demiş. Halkın bilmediği bir bilgi ne vereyim lan halkın? İlla ki birileri bir şey biliyordur oğlum. Kimsenin bilmediği bir, mesela çoğunluğun bilmediği bir bilgi. Bugün Mehdi'yim diye gezen Hasan Me- Mezarcı azılı bir Atatürk düşmanıdır.
en önemlisi de günümüzde kendini
Hakaret bayağı söver möver küfürler eder yani. Hapse girmeden önce. Sonra zaten gördüğünüz hale geliyor. Mesela bir bilgi.
Mehdi ilan eden Hasan Mezarcı'ydı. Fakat yapılan yerel seçimlerde Refah Partisi büyük başarılar alarak piyasaya ilerleyen dönemlerde coin gibi fırlayacak isimler çıkardı. Erbakan galip olmanın zevkiyle iktidara geldiğimizde geçiş tatlı mı olacak, kanlı mı olacak ona halk karar verecek diyerek rakiplerine gözdağı veriyordu. bin dokuz yüz doksan beş.
Başka.
Tansu Çiller
Başkası mesela Necmettin Erbakan bir konuşmasında zenciler cahildir, gulu gulu <laughs> dansı yaparlar ee, diye bir söz söylüyor. Korkutucu derecede ırkçı bir açıklama.
karar verecek diyerek rakiplerine gözdağı veriyordu. bin dokuz yüz doksan beş. Tansu Çiller ekonomideki ağır yaraları kapatmak için Avrupa Birliği konusunda büyük adımlar attı. Ama doksan beş yılındaki en sansasyonel olay hiç şüphesiz ki Gazi Mahallesi olaylarıdır. Çoğunluğu Alevi olan bu mahalleye yapılan saldırı sonucunda iki kişi öldü, onlarca kişi ise yaralandı. Olay basitti. Alevi-Sünni çatışması başlatarak iç karışıklığa sebep oldu. Öyle ki bu durum bölge halkını çileden çıkardı ve insanlar sokaklara döküldü. Protestolar o kadar şiddetli bir hale vardı ki polis olay yerine müdahale eder etmez çatışmalar başladı. Bu cumhuriyet tarihine yakışmayan bir olaydı. Evet peşmergeler, Türkiye'deki iç karışıklardan faydalanıp büyük plana geçmenin vakti gelmiştir. Başkanım, Türk Silahlı Kuvvetleri on binlerce askerle üzerimize yürüyor. Ne? Faşistlere karşı direnme vaktidir yoldaşlar. Derhal mevki alın. Ölene kadar savaşacağız. Onlardan korkan dört yıl içerisinde yakalansın. Bizi gerçekten bırakmayacak mısınız başkanım? Saçmalama. Kanım askerlerime feda olsun. Aa, kuş mu lan o? Devlet otoritesinin sarsıldığı bu dönemde hükümet Kıbrıs çıkarmasından sonraki <laughs> en kapsamlı operasyonunu başlatarak otuz beş bin askerle Kuzey Irak'a girdi. Bu P K K'ya vurulan büyük bir darbeydi. Fakat Abdullah Öcalan harekattan bir gün önce Suriye'ye kaçmıştı. Aralık ayında gündemler seçimlere döndü ve Refah Partisi yüzde yirmi bir oy alarak birinci parti oldu. Aralık ayında gündemler
Refah yirmi bir, ANAP on dokuz, Doğru Yol yirmi, D S P on beş, C H P on bir, M H P sekiz, H D P dört. Emir Öncü, Ümit Özdağ A K P'li gence tokat gibi cevap <laughs> ister misin? İzlerim abi, video başlığı şey gibi ama. P K K'lı ördeğe meydanda ya. Bu bitsin bakarız.
seçimlere döndü ve Refah Partisi yüzde yirmi bir oy alarak birinci parti oldu. bin dokuz yüz doksan altı. Yeni yıl siyasal İslamcıların yılıydı. Seçimleri kazanmışlar, popülerliklerine popülerlik katmışlardı. Necmettin Erbakan başbakanlık koltuğuna oturmuştu. Ama ve lakin kamuoyunda refah gelirse darbe gelir sözleri tekrar yankılanmaya başladı. Bu durum hükümet tarafından bastırılsa da gündem olmaya devam edecekti. Erbakan iktidara gelir gelmez Batı karşıtı hamleler yapmaya başladı. Doğu ve Müslüman ülkelerine A B D'nin eleştirmesine rağmen geziler düzenledi. Erbakan'ın bu kararlı davranışları tabanını oldukça mutlu etmişti. Ama Libya gezisi tam anlamıyla bir fiyasko olacaktı.
Hayır, çadırda karşılamaca.
Sayın Muammer Kaddafi, sizinle yan yana gelmek bizim için bir şereftir. Sizin cumhuriyet var ya cumhuriyet. Heh, işte o yaramaz. Anlamadım muhterem. Ya ben sizin ciğerinizi biliyorum, ciğerinizi. Rahat bıraksanız oğlum Kürtlere. Onlar da biz Araplar gibi sizden kurtulup bağımsız olmak istiyorlar. Bırakın güneşin altında özgürlüklerini kutlasınlar. Muhterem, bizim anayasamız zaten herkese özgür. Yazıklar olsun size. Tüh. Bak oruçlu ağzımı bozma, senin dudağını. Kaddafi çadırında Türkiye Başbakanını fırçaladığı haberleri yurtta yayılsa da milli görüşçüler itibarsızlaştırmayın la başbakanı diyerek bu duruma pek de kanmamışlardı.
Kaos hoş geldin aramıza abi, eyvallah.
doksan altı yılı Kaddafi ve Erbakan'ın yılı değildi. Bu yıl derin devletin yılıydı. Tüm dikkatler irtica meselesinin üzerindeyken Susurluk'ta meydana gelen bir kaza bütün mercekleri üzerine çekti.
Çakır.
Susurluk kazası Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle mücadele adına ellerini kirlettiğinin en açık göstergesiydi.
Çatlı.
Kazada aşiret lideri bir milletvekili, emniyet müdürü ve her yerde aranan Abdullah Çatlı vardı. Ayrıca kazaya karışan araçta silahlar ve sahte pasaportlar vardı. Bu garip manzara devlet ve mafyanın yaptığı gizli işbirliğini gösteriyordu.
Bu olay Cumhuriyet tarihinin en önemli skandallarından biriydi. Kaza olarak tarihe geçen bu skandal kimilerine göre de devlet mafya polis üçgeninin ifşası için bir suikastti. Ve yine ihale diğer faili meçhul cinayetlerin sahibi olan Yeşil'e kilitlendi. Yeşil ise bu olaydan sonra sırra kadem bastı. Halk durumdan tepkiliydi. Devletin ve mafyanın ilişkisini yargıya intikal edilmesini istiyordu. Bu yüzden milyonlarca insan durumu protesto etti. Ama değişen bir şey olmadı.
Kuantelisa demiş ki doğalgaz kaçağı olması durumunda kolayca anlaşılabilmesi için çürük sarımsak e, kokusuyla kokulandırmıştır. Aa, her gün yeni bir bilgi. Teşekkür ederim bilgi içinde, desteğin için.
bin dokuz yüz doksan yedi Refah Partisi'nin bazı milletvekilleri, il ve ilçe teşkilatları, üyeleri ve tabanı sokaklarda şeriat eylemleriyle kamuoyunun bir kesiminde endişe ve tepkiyle karşılandı. Laikliğe, cumhuriyete ve Atatürkçülüğe karşı gelinen bu dönemde güç laik ordunun elindeydi.
Yıl kaç şu an? doksan yediye mi geldik? Yoksa yoksa
Bu yüzden ordu en ufak şüphede irticaya karşı sert tedbirler alıyordu. Necmettin Erbakan'ın başbakanlık konutunda karşıladığı tarikat liderleri ve Sincan'daki şeriat gösterileri ordunun ar damarına basmıştı. Aczmendiler tarikatı olarak bilinen cübbelilerin şeriat isteriz diye sloganları, Erbakan'ın Susurluk olayına fasafiso demesi de halk tarafından hoş karşılanmamıştı. Böylece gerilim M G K toplantısına yatırıldı. Ordu kısacası Erbakan'a laik hatta seküler ol yoksa seni darbeyle indiririz diyordu. Erbakan direnmeye başlasa da kısa bir süre sonra istifa ederek yirmi sekiz Şubat darbesini sonlandırdı. Ordu demokrasiye balans ayarı yapmak isterken büyük bir sorunun da temelini atmıştı. yirmi sekiz Şubat yakında Y K'nın yönetmenliğiyle sinemalarda. bin dokuz yüz doksan sekiz.
güzel olur.
Postmodern darbe olarak adlandırılan bu olaydan sonra Başsavcılık Refah Partisi'ni kapatmak istedi ve yaptı da. Refah Partisi'nden sonra mahkemeden Recep Tayyip Erdoğan da nasibini aldı ve hapis cezasına çarptırıldı. doksan sekiz yılı P K K için oldukça kara yıllardı. Artık eski gücünden yoksun olan bu örgüte yapılan destekler kesiliyordu. Yıllarca P K K'ya kucak açan Suriye yaptığı bir anlaşmayla tüm desteklerini kesti. Abdullah Öcalan'ın paçası tutuştu ve kaçmaya başladı. Sadece P K K değil, derin devlet ve mafyalar da darbe yiyordu. Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Süleyman Çakır yani Alaaddin Çakıcı da gözaltına alınmıştı. Görünüşe göre devlet otoritesini tekrar kuruyordu. En azından öyle sanıyorlardı.
Ucu hoş geldin aga olarak aramıza katılmış.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Eyvallah.
Sığınacak bir in bulamayan bölücü Apo pimpon topuna döndü. Hiçbir ülke terörist başını istemiyordu. Bülent Ecevit Başbakanlığında Türkiye'nin tek gündemi P K K'nın lideri olmuştu. Şubat ayında herkesin merakla beklediği o bomba haber gelmişti. Abdullah Öcalan Kenya'da yakalanarak Türkiye'ye getirilmişti. Türk parlamentosu bu haberle birkaç parçaya bölünmüştü. M H P lideri Devlet Bahçeli Apo'nun derhal idam edilmesini istiyordu. Fakat Bülent Ecevit Türkiye'nin A B'ye girme sürecindeyken demokrasiye aykırı bir idamın süreci kötü etkileyeceğini ve Türkiye'nin dışlanacağını bildiği için bunu kabul etmemişti. Bunlar olurken yirmi sekiz Şubat sürecinin de ağır etkileriyle siyasal İslamcılar harika
Ki zaten sonradan öğrendiğimize göre zaten bize verilişi, yani Apo'nun verilişin şartları arasında öldürmemek var.
Ölmeyecek aga. Öyle veriyoruz diyorlar.
Bir mağdur rolüne düştüler. Geleneksel laik taraflar tarafından hırpalanan bu kesim ilerleyen dönemlerde yirmi sekiz Şubat sürecinin rövanşını isteyecekti. Siyasi krizler yetmiyormuş gibi yaşanan doksan dokuz depremi de Türkiye'yi derinden etkilemişti. doksanlar Türkiye Cumhuriyeti için oldukça sancılı dönemlerdi. Şarkılarıyla aydınlık, gündemiyle karanlık olan bu dönemler sizin için neyi ifade ediyor bilmiyorum ama Türkiye için utanç kaynağıydı. Orta Doğu zihniyetine, eğitimsiz bir kafaya sahip her millet karanlıklar içinde kalmaya mahkumdur.
Dın dın. Güzel yapmış Yusuf, ağzına sağlık. Bu şeye döndükten sonra Erlik de burada. Ee, <clears throat> bu tarz yakın Türkiye siyasi tarih videolarına falan döndükten sonra daha güzel. Ya benim daha çok ilgimi çeken içerikler çıkarmaya başladı. Ağzına sağlık.